Herkese selam, ben Sibel. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere günlük cilt bakım rutinimden bahsedeceğim. Küçük bir kitlem var, evet, ama onlar benden makyaj videosu, uygun fiyatlı makyaj videosu çekmemi istemişlerdi. Fakat aldığım ürünler bayram dolayısıyla gecikme yaşandığı için henüz gelmedi. Bir sonraki videom makyaj videosu olacak. Şimdilik günlük cilt bakım rutinimden bahsedeceğim. Hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Evet, biliyorsunuz ki cildin gece ve gündüz ihtiyacı farklıdır. Gündüz daha çok bir koruma kalkanına ihtiyacı var cildin. Dışarıda hava kirliliği gibi, güneş gibi zararlı faktörler var. Bu yüzden cildi iyi korumak gerekir. Ben öncelikle cildi arındırarak başlayacağım. Jel bir temizleyici kullanacağım. Eğer çok aşırı bir kuru cildiniz varsa sadece duru suda kullanabilirsiniz. Konjak süngerime biraz Neutrogena'nın Hydro Boost serisinden jel temizleyicisini alacağım. Şöyle bir pompa alıyorum. Suyuma batırıyorum, köpürtüyorum ve yüzümü yıkamaya başlıyorum. Bu şekilde çok bastırmadan, zaten konjak süngeri aslında kuru ciltlere pek önerilen bir sünger değil ama son zamanlarda kuru ciltler için olanları da mevcut. Evet, yıkamaya başlıyorum. Evet, yüzümü iyice arındırdım. Şöyle kağıt havlumdan biraz alıyorum. Normal havlu kullanmayı pek tercih etmiyorum. Çünkü normal havlu bakteri oluşturduğu için, herkes de her gün havlusunu değiştirmediği için, bu yüzden böyle tek kullanımlık kağıt havlular daha hijyenik oluyor. Eğer cildinizde sivilcelenme varsa kullanmaya başlayın derim. Cildimizi iyice sudan arındırdıktan sonra tonikleme işlemine geçeceğiz. Tonik için de Doktor Clinic'in toniğini kullanacağım. Canlandırıcı toniğini. Şöyle iki tane apaksımı aldım. Üzerlerine döküyorum.
Cildi yormadan, üzmeden, sakin hareketlerle cildin üzerine tampon şeklinde uyguluyorum. Aslında cilt bakım rutinine boynu da katmak en önemli etkenlerden birisi. Fakat şu an şalım olduğu için ben boynumu katmıyorum. Normalde video çekmeyeceksem eğer aynı işlemleri boynuma da uyguluyorum. Siz uygulayabilirsiniz. Şöyle iyice uyguluyorum. Bu işlem de tamamdır. Yüzümdeki nemliliği her tarafa eşit şekilde yayıyorum. Uykum geldi. <laughs> Kendimle oynayınca uykum geliyor. Ben göz çevrem içinde daha önceki videolarda bahsettiğim L'Oreal Paris'in mucizevi yağlarından göz kremini kullanacağım. Şöyle parmak uçlarıma biraz aldıktan sonra şöyle göz çevreme bırakıyorum. Yine aynı şekilde tampon hareketlerle yediriyorum gözlerime. Ben bir kat daha süreceğim çünkü benim göz çevrem aşırı kuru. Evet, dördüncü aşamada da antioksidan özelliği taşıyan bir C vitamini kullanacağım. Herbaderm markasının C vitaminini kullanacağım. Şöyle Serum formunda avuç içlerime birkaç damla alıyorum. Parmak uçlarımda ısıtıyorum. Daha sonra onu da cildime tampon şeklinde yediriyorum. Biliyorsunuz ki C vitamini içerisinde cildin sarkmasını önleyen protein lifler var. Parlaklık veriyor. Uzun vadede kullanımda lekeleri açtığını düşünüyorum ben. Benim yanaklarımda lekeler vardı. Uzun süredir kullanıyorum. Gayet de memnunum. Bu markadan da memnunum. Yeni kullanıyorum bunu da. C vitamini kullanmanızı öneririm. Her cilt tipinin C vitamini kullanmasını öneririm. Çünkü kolajen ve elastin üretimini hızlandırıyor. Bu da ne demek oluyor? Cildin üst katmanında bulunan kusurları yok ediyor. Biliyorsunuz ki lekeleri, akneleri. Şöyle avuç içimle ısıtıyorum. Bu şekilde hareketlerle. Gündüz yapmıyorum ama gece C vitamini uyguladıktan sonra yeşim taşıyla şöyle yukarı doğru hareketlerle yapıyorum. Yer çekiminin tersine sarkmayı önlemek için. Aynı şekilde boynuma da bu şekilde uyguluyorum. Yeşim taşıyla daha basit oluyor. Gündüz bunu uygulamıyorum. Kötü kokuyor. Şimdi niye buraya bakarak konuşuyor diyorsunuzdur. Burada aynam var. Ona bakıyorum. Kendimi orada daha iyi görüyorum. O yüzden <laughs> onu da belirteyim. Deli mi bu kız demeyin. Evet, gayet güzel oldu. Eğer karma ve yağlı bir cildiniz varsa direkt C vitamini sürüp güneş koruyucu sürdükten sonra dışarıya çıkabilirsiniz. Ama çok kuru ve hassas bir cildiniz varsa ben nemlendirici kullanmanızı tavsiye ederim. Bu aşamada da Luminesce'in nemlendiricisini kullanacağım. Şöyle parmak uçlarıma bir pompa almak yeterli olacaktır. Şöyle cildime eşit şekilde dağıtacağım.
Bu da uzun vadede kullanımda ince çizgileri yok eden bir krem. otuz faktör güneş koruyucusu var içerisinde ve iki yüz artı büyüme faktörü bulunuyor. İçerisinde kök hücre teknolojisi var. Biraz yüksek fiyatlı evet ama uzun vadede kullanımda gerçekten işe yarıyor. Şöyle göz altlarıma getirmeden cildime yediriyorum. Onu da böyle daha sonra tampon hareketlerle iyice cildime nüfuz etmesini sağlıyorum. Şimdi tahmin edin bakalım ben ne yapacağım. otuz faktör güneş koruması var ama bana yeterli olur mu? Tabii ki de olmaz. O yüzden bir güneş koruyucusu kullanacağım. Yine benim bebeğim olan Missha markasının Power Black'ini kullanacağım. Elimin üzerine biraz alıyorum. Bu da elli S P F koruma içeren bir güneş kremi. elli otuz daha kaç yapar? seksen mi? seksen faktör güneş koruma var yüzümde. Yenemezsin beni güneş. Bugün bayağı pozitifim. Yani bu cilt bakımıyla kim pozitif olmaz ki, değil mi? Nasıl güzel oldum. Bakın beyazladım maşallah değil maşallah. Şimdi altına yorumlar gelecektir. Uygun fiyatlı makyaj videosu bekliyorduk diye bana yine arkadaşlar yazacaktır. Küçük bir kitlem var evet ama niye benden bu kadar uygun fiyatlı makyaj videosu istiyorlar bilmiyorum. Küçük kitlem var demişken arkadaşlar niye kanalıma abone olmuyorsunuz yahu? Yani kanalıma abone olun lütfen. Yani niye olun derseniz bedava. <laughs> Abone olun rica ediyorum. Evet. Bu arada şaka yapıyorum arkadaşlar. Olmak isteyen olur. Olmak istemeyen olmaz. Kimseyi zorlamıyoruz. Evet, gayet nemli bir cildim oluştu. Daha sonra dudak işlemine geçeceğim. Bunun için de meşhur Blistex'imi kullanacağım. He, ne oldu ya? Konuşamadım. Bunu da hemen hemen bir iki yıldır kullanıyorum. Birkaç tane bitirdim. Bu gayet güzel bir dudak nemlendiricisi. Potomi Rachel'ınkini de kullanıyorum. Arada bunu da kullanıyorum. Hangisi elime gelirse. Yine dudağımı nemlendiriyorum.
Blistex'in dudak ürünleri zaten gerçekten tartışılmaz güzel yani. Bittikçe alabileceğim ürünlerden. Bu şekilde cilt bakımım bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tabii şunu da söylemek istiyorum. Bu günlük cilt bakım rutinimdi. Normalde zaten peeling, detoks maskesi falan kullanıyorum. Yine aynı şekilde yaprak maskelerden de kullanıyorum. Ama bu günlük cilt bakım rutinim olduğu için her gün detoks maskesi falan uygulamıyorum. O yüzden bu günlük cilt bakım rutinimde daha sonra ayrıntılı bir cilt bakım videosu gelecek. Beklemede kalın. Hepinizi çok öpüyorum. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip bildirim zilini açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Çok mu şey istedim ya? Yo, çok şey istemedim ya. Beni takipte kalın. Görüşürüz.